O ne lan?
Kanka paraşüte bak, paraşüte.
Gördüm. Bize gel.
Bize geliyor bize.
Tam bize değil ama. Yandaki evlere.
Helal.
Patlıyor lan. Zombi zombi kaç kaç kaç.
Bu ne oğlum?
Ezdin mi seni?
Go go go.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Ben de bilmiyorum.
Yerimden hoplam. Şu evlere girsene kanka.
Gaz, gaz yok. Benzin bitti.
Durma sakın.
Lan.
HS'li oyna. Helal lan sana.
Şurada biri vardı. Öbür eve geçti. Aşağı iniyorum ben. Buradan görüşümüz yok. Oğlum orada oynarımız yok. Insta bu.
Adnan sesin gelmiyor. Dağda adam var.
Lan oğlum nasıl gelmiyor ya?
Dağa oynadım ben. Canı bir.
Ciddi misin? Ses mi gelmiyor lan?
Arabamız alaydı da iyiydi. Aha, tepede adam var.
Abi paraşüt daha geliyor.
O ne lan?
Kanka paraşüte bak, paraşüte.
Gördüm. Bize gel.
Bize geliyor bize.
Tam bize değil ama. Yandaki evlere.
Helal.
Geldi.
Araba. Yakın mı vurdum zaman?
Tuzağa.
Tamam diğerinin canı. Nate atıyorum.
Drop attı. Arabamız var şu an.
Deyim.
Nice. El kurşun. Bir tane daha drop geliyor lan. Düşünse. Oha, drop'a bak.
Oo.
Aa, havaya mark atıyor lan bu. Player geldi. Nereye gitmiş lan bu?
Gel arabaya alıp gidelim. Benim drop attı mı? Benim drop.
Evet attı işte.
Bu değil oğlum benim drop ya. Bu nasıl drop lan?
Ama onu da attı. Ben de bilmiyorum. Araba, motor, motor. Patlıyor lan. Zombi zombi kaç kaç kaç.
Bu ne oğlum?
Ezdin mi seni?
Go go go.
<laughs>
Bu ne oğlum?
Ben de bilmiyorum.
Yerimden hoplam. Şu evlere girsene kanka.
Gaz, gaz yok. Benzin bitti. Arkadan geliyor mu? Yok. <laughs>
Oğlum yerimden hopladım kanka.
Gaz bulursak kullanalım. Drop'un sağda.
Benim drop'u nereye attı? Sola.
<laughs>
Sen niye bana çarpıyorsun kanka arabaya?
Vallahi görmedim, ne diyeyim. Kurtaracağım diye. Ne var? Oo, AWM.
Geri dönüp gaz benzin bakalım ya. Yoksa oynamam.
Şunları oynayalım ya.
Oynayalım. Açıktayız bayağı. Cover falan sıfır. Bu biri bu burada, burada galiba. Aynen. Ya da evin altı. Sol. Bomba atıyorum direkt ayarına. Ulan var ya. Bir tane içeride var. Evet çıkmış ibiş.
Bunlara biri sıkıyor ama.
Yes. Şimdi çıkar kokusu.
Ha, gizli oda anahtar. Oğlum, oyunda ne kadar şey varsa hepsini buldum ya.
Yakında adam var gibi. Ha yok arka. Şuralar ya.
Ya şunlara mı oynasak?
Aynen haydi.
Sakin sakin sakin.
Bunun canı bir.
Benim de bir.
İki kişi mi sıktı lan sana?
Hmm.
Öbürünü hiç görmedim. Tepedeki HS'liydi.
Nak alıp oynarız.
İnşallah. Nerede?
Nak.
Oynadım. Direkt ortadan giriyor.
Kendini kaldırdı.
Duydun mu sesi?
Hı.
Altta. Altta arkadaşım.
Benim smoke attığım yerde.
Hiç duymadım var ya.
Adam pusuyor normal. Marklasan oğlum.
Önümde kal. Hadi lazım.
Gördüm. Arka yok ya.
Bitirsene onu. Onda kendini kaldırma var büyük ihtimal.
Arkayı galiba sen öldürdün.
Hı. Bir kişiyi öldürdüm ben de.
Evet ama o işte dediğim o kişi o olabilir. Ya da nereye gidecek ki?
Gelsene sağlı benimle.
Araba var yukarıda.
Biliyorum biliyorum.
Araba. Onların safe'i çok iyi. Çok iyiyiz bence.
En sağ mı vursak önce?
Olabilir.
Gelsene kanka.
Boost'tayım.
Hı.
Araba geliyor. Tam bizim olduğumuz yere. Hatta sollayacaklar bizi.
Sıkma. Sıkma dur.
Gördü gördü. Kendini kaldırma.
Nice oğlum.
Verilme gitsen. Yok geçmiyor. Bizi duymuş olabilirler.
Hı hı.
Ki duydular. Bence sollu biraz oynayalım. Sağlı
Önümde araba var. Adamı gördüm gördüm gördüm.
sana mı?
Ha, diğeri atlıyor. Nak bu.
Tamam şuradaydı öbürü.
Gösterme.
Kanka bunu vuralım bak.
Vuralım. Alttayız ya. Avantajlı değiliz ona göre. Geliyorum arkandan.
Bunu ben öldürdüm.
Çok kötüyüz. Bence geri dön.
Döndüm. Koru beni, koru beni. Ustayım kanka.
Tamam. Ben silah değiştireceğim ya. Mecburen. Çok fazla mermi yok. Kırmızı mark taraflarıydı adam.
Koru, geri dönüyorum. Koru beni.
Tamam, iyiyim. Aslında iyiyiz ha. Bence burasını koruyalım.
İyi iyi yerimiz gayet. Sağa ben bakayım, sola sen bak istersen.
Tamam.
E atıyor ya şerefsiz.
Aynen ha. Yatalım ya. Biz de yatalım. Hiç fark etmez.
Yo yo, hiç rushlamayacağım, bekleyeceğim.
Tamam. Evler hala.
Burada adam burada gel. Hadi.
Mark.
Nak. Bu ne oğlum, merkezde kendini kaldırmam mı var?
Başka tim olabilir mi?
Yok, kendini kaldırmam.
O zaman tepeye yükselelim mi biz? Ne diyorsun? İki tim markım.
Yükselelim kanka.
İki tim markım da var. Sen direkt oradan uç. Arabaya doğru.
Okey.
Adam burada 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 burada. İki kişi.
Gel kanka, gel kanka.
Nak bir. Markım ikincisi. Kendini kaldırma.
Ya oğlum bu ne?
Koş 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 koş. Öbürü öbürü. Ha? Yok. Burada burada burada.
Öldü, 2'ye 2'yiz.
Büyük ihtimalle. Aa şey paraşüt indi.
Öldürdüm la.
Paraşüt. Tam mark. Benimle gel.
Ben de onun silahı yok.
Adam pusmuş. Nice. Nice.
Yaşlandım Orhan. <laughs>
İlla bize oyun oynatıyorlar yani.
İki kişi mi var bana mı öyle geliyor? Nereye gitti gördün mü? Görmedim mi?
Ha, altımıza indiler ya.
Gol. Açay. Bende adam var.
Adam mı var?
Evet.
Geliyor.
Marklıyorum. Şurada. Bekliyor beni.
Oyuna kadar ne kalabilir?
Şurada biri.
Burada birisi. Eve girdi. Şu yukarı balkona. Balkonda son. Öldü.
Baksana drop attı mı?
Yok atmam. Yok. Orada ama açıkta burada. Öldü.
Bekle. Gördün mü bizi?
Yok. Sanmam.
Bekle loot'a gelsin.
Hah. Burada. Bak motor da var. Arabamız var yakın. Yanımızda.
Adam karşıya geçiyor kanka.
Arkadaşı da bu eve girdi. Değil mi lan?
Az kişi var lan adamın.
Bu eve girdi.
Geliyorum.
Orada mı hala?
Bilmiyorum.
Canı bir kanka adamın. Aşağı atladı. Duvar dibi. Koş koş koş. Can bastırma, kamyon arkası. Evet.
Başka kimse sıkıyordu bize. Drop almışlar. Sağdan gidiyorum. Adam önümüzde. Helal.
Devam devam, durma.
Devam.
Araba var arkamızda. Durma sakın.
Var.
ESL oyna. Helal lan sana. Tut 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 tut. Ölüyorum lan. Nereden? Mark var mı?
Var.
Nako.
Oynadım. Tabii. Biraz geri. Tamam bak. Sağdan geliyorum.
Canı bir kanka adamın. Tutsana beni kanka. Üçüncü düşüm.
Bak, şey, bak. Galiba.
Adam durdu, 556 yok. Ne yapacağız? Bunda da yok. Koşuyor adam.
Senin markın öldü. Önümüzden adam gelebilir. Çok şüpheliyim şu an. Gördüm abi. Aslında bunlara oynamamız lazım.
Diğerleri koştu zaten. Ben bunları oynuyorum.
Evet. Kitleyim. Oğlum da yok. Nice. Hangisini aldın? Nice.
Bura bitti.
Atlıyorum, bakıyorum ama bir şey yok. Bunlar burada, burada, burada.
Helal. Beni sal kanka.
Sal da onu
Soldan sana göre soldan bakıyor.
şimdi
Allah ne kadar bomban varsa.
yok hiçbir şey yok ki.
Flash'la oyna. Flash'ım var.
Sağ ol, sağ ol. Güven için sağ ol kanka.